Merhaba.
Biz tanışıyor muyuz?
Nasıl? Konuştum o geceki çocukla.
Dayanamadın, düştün değil mi peşine?
Hatırlamıyor beni.
Buralarda mı oturuyorsun?
Ah, çok pardon.
Kızım sen ne yaptın? Ben çok fena aşık oluyorum.
Efsane bir film çekiyorum. Başrolünde de sen varsın.
Bizim hikaye bayağı film gibi.
Ne ayaksın lan sen? Ha bir dur lan!
Sevgilin miydi?
Sus oğlum bak.
Gerilime bak gerilime.
Niye sakladın ki?
Sence?
Bak senin durumun malum.
Anne kör değilim ben. Bunları da kesseler anlatmazdım kimseye ama.
Farkın ne ki başkasının?